Antalya doğal güzellikleri ile kahvaltı yapılabilecek pek çok mekan sunuyor. Bunların yanında farklı amaçlarla kurulmuş yeşilin temiz hava ile birleştiği yerlerde de kahvaltı yapma olanağına sahip olunabiliyor. Buna benzer alanlardan biri olan Orfe At Çiftliği, kahvaltı yapmak istediğinizde size istediklerinizi sunabilecek bir hizmet anlayışına sahiptir. Orfe Tatil Köyü, hayvan dostu özelliği, konforlu bungalovları, taptaze açık büfe kahvaltısı, lezzetli ve çeşitli yemek menüsü, birbirinden güzel atları ve bol oksijenli doğası ile sizlere eşsiz bir huzur sunuyor. Hafta sonları sundukları açık büfe kahvaltı hizmeti ile lezzetli yiyecekleri temiz bir doğa içerisinde yiyebilirsiniz. Kahvaltılarınızın ardından at çiftliği içerisinde yer alan yürüyüş yollarında yapacağınız doğa yürüyüşleri ile verimli bir hafta sonu geçirmiş olacaksınız. Çok çeşitli serpme kahvaltı ile pazartesi ve cumartesi günleri arası kendinizi şımartabilirsiniz. Açık büfe kahvaltıda taptaze ürünlerle tertemiz bir havada güne başlamaya ne dersiniz? Bir hafta sonu fena olmaz diye düşünenlerdesiniz, Orfe'ye buyurun. Muhteşem kuzu çevirmede her pazar öğleden sonra kahvaltının ardından bu lezzetle mutlaka tanışmalısınız. Mezuniyet gecesi Orfe'de kutlanır. Uygun fiyatlı menüleri arayarak sorunuz, doyasıya eğlence yapınız. Döşeme altında Yeşilbayır Mahallesi'nde yer alan At Çiftliği, Antalya'da kahvaltı mekanları içinde sunduğu hizmetlerle sizlere farklı bir deneyim sunuyor. Orfe Tatil Köyü'nde doğanın en hisli canlıları atlarla bir arada vakit geçirebilirsiniz. Doğa ve manej binişleri yapmanızın yanı sıra binicilik eğitimi de alabilirsiniz. Ayrıca tesiste atlarınıza bakım ve konaklama dahilinde pansiyon hizmeti de veriliyor.
Konuklar şehrin kalabalığından uzak ve konforlu bir ortamda lezzetlerle buluşuyor. Alakart ve kilim restoran olarak toplamda 300 kişilik kapasite ile ve ayrıca havuzbaşı restoranları ile toplamda 1500 kişilik kapasiteye sahiptir. Suite bungalovları doğanın eşsiz güzelliğini sıcacık bir ortamda hissettirir. İçerisinde standart bungalov özellikleri dahil tüm konforu sunuyor. Dağ manzarası, göl manzarası, havuz manzarası seçeneklerine sahip olan bungalovlar misafirleri ağırlamak için mükemmel bir seçenektir. Standart bungalovlarda doğanın eşsiz güzelliğini sıcacık bir ortamda hissetme olanağınız var. İçerisinde yatak, gardırop, kanepe, klima, TV, kablosuz internet, emanet kasası, ütü olanakları, banyosunda havlu seti, banyo bukletleri bulunduran odalar, buzdolabı ve kullanışlı mutfak alanı ile konuklarına konforu sunuyor. Dağ manzarası, göl manzarası, havuz manzarası seçeneklerine sahip olan bungalovlar konuklarını ağırlamak için mükemmel bir seçenek olacaktır. Vücudumuzdaki tüm kasların aktif olarak çalışmasını sağlayan tenis Orfe'nin büyüsüyle buluşuyor. Orfe'de eğlenceli ve bir o kadar da aktif olan tenisi oynama şansına sahipsiniz. Dubleks bungalovlarında doğanın eşsiz güzelliğini sıcacık bir ortamda hissedeceksiniz. İçerisinde standart ve suite bungalovun tüm özellikleri dahil sizlere tüm konforu sunuyor.